Oluruz Kıvılcım.
Senin için çok bir şey değişmez ki Dilara.
Bu sefer Dilara haklı galiba Kıvılcım. Ha bizim folklorda ne işimiz var? Bütün okul bizimle dalga geçer. Ben yokum.
Ben de.
Kızım aşk diyorum. Siz aşk nedir bilir misiniz? Aşk insanı halı ekibine bile sokar. Her şey Ozan için.
Vay be.
İşte bu yüzden halı ekibine katılmalıyız.
İyi de aşık olan sensin. Biz neden katılıyoruz?
Size bunu açıklamayı çok isterdim. Ama sanırsam artık yeni arkadaşlarıma anlatacağım. Yani insanın kötü gününde yanında olmayanlar nasıl arkadaş olabilir ki?
Ben?
Boş ver Dilara. Her şey buraya kadarmış. Siz de bundan sonra takılırsınız.
Ben düşündüm de folkloru çok severim ya. Değil mi Dilara?
He, ben de severim herhalde. <laughs>
Yani geliyoruz. Yürüyün kızlar. Ama Ozan benim, tamam mı?
Tamam, tamam.
Hadi.
Hey, hey, hey. Hey, hey.
Ne yapıyorsun sen Dilara?
Folklor.
Allah Allah. Kızım kaptırmasana bu kadar kendini.
Ya ben bunlarla hayatta sokağa çıkmam. Hele sahneye hiç çıkmam, baştan söyleyeyim ha.
Yurt dışındaki yakışıklı çocukları düşünün kızlar. Takım ruhu, doğu batı sentezi. Moda olacak bu okulda moda. Dinleyin beni.
Ya ama ya bu köylü güzelleri gibi. Ben bunları giymem.
Sonuçta Ozan eğer beni sevecekse bütün bu kostümlere katlanmaya değer.
Ben sevdim bu kıyafetleri.
Sen neyi sevmedin ki zaten ya?
Aferin sana Dilara, hadi. Hadi, hadi. De, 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 de. <laughs> Ozan'la el ele tutuşup Artvin oynadığımız zaman her şey sona erecek kızlar.
Artvin'le Kıvılcım.
E boş ver Dilara, o karışık.
Kıvılcım, Ozan geliyor.
Nasılım?
Merhaba kızlar.
Ne haber Ozan? Gel gel otur.
İyi Kıvılcım. Neymiş bana anlatacağın şu çok önemli konu?
Ozan, sen hayatımın gidişatını değiştirdin. Artık hayata bambaşka bir gözle bakıyorum.
Ben değiştirdim.
Evet sen ve folklor.
Folklor.
Evet, sıkı dur Ozan. Kızlar ve ben senin kurduğun folklor kulübüne katılmaya karar verdik.
<laughs> ee, sen de sıkı dur Kıvılcım. Ee, ben folklor kulübü falan kurmadım.
Ne yani? Sen folklor kulübünde değil misin?
Hayır.
Yani hiç mi oynamadın? Hani Artvin falan. Kurt kuzu da mı oynamadın?
Mm-mm.
Hadi be.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Biz de sen folklor kulübündesin diye kaç gündür folklor oynuyoruz.
Sus Dilara.
Ne yani, bu kıyafetleri boş boşuna mı giydik?
Hadi Dilara git sen bir yüzünü yıka hadi.
Bir şey mi kaçırdım ben?
Selin, Leyla ve Nazlı bizi kandırdı Ozan.
Dilara.
Ozan, vallahi sandığın gibi bir şey yok. Ya ben zaten meraklıydım folklore.
Ee, kalıp dinlemeyi çok isterdim Kıvılcım ama işim var, gitmem gerek.
Seninle folklordan bahsetmeyeceksin değil mi?
Tamam, merak etme. O bana her şeyi anlatır zaten. Tamam, görüşürüz.
Bittim ben, bittim. Allah'ım ne olur kimseye görünmeden odama kadar çıkayım.
Kızlar geliyor galiba.
Oh be, kimse görmedi.
Johnny, Johnny, Johnny! İşte Johnny! Neredesin hani? Kıvılcım, biz de halayı dördüncü arıyorduk. Sen de katılsana.
Evet, hazır kıyafetinde böyle uygunken.
Bana bakın. Eğer bunu bir kişiye bile anlatırsanız sizi mahvederim. Duydunuz mu beni?
Aa, bir kişiye anlatır mıyız hiç?
Ozan'ı kapmak için folklorcu olduğunu bilmek bir kişinin değil herkesin hakkı Kıvılcım.
Bak nefesini tutunca aklıma geldi. Sana zurna çalmak da yakışırmış. Eğer halay çekmekten sıkılırsan zurna da çalabilirsin.
İşte bu ona çok iyi bir ders oldu. En azından bundan sonra Ozan'dan uzak durur.
Ay, o kostümün içinde nasıl komikti değil mi? Yani Kıvılcım'ı o şekilde göreceksin deseler hayatta inanmazdım.
Abla, folklor kötü bir şey mi?
Aslında folklor kötü bir şey değildir Nazlıcığım. Sadece Kıvılcım gibi yanlış insanlar yaparsa kötü bir şey oluyor.
Ben de oynayabilir miyim?
E, tabii oynayabilirsin.
Ee, ben de dalga geçerler mi?
Hayır Nazlıcığım, seninle sevdiğin bir şey yapıyorsun diye hiç kimse dalga geçmez. Biz de zaten sadece Kıvılcım gibi özentiler yaptığı zaman dalga geçiyoruz.
Uf, İnanamıyorum, süre bitti.
Selena?
Selena?
Ah, merhaba kızlar. Durumlar kötü.
Ne oldu Selena?
Başarabildim mi bilmiyorum kızlar. Acaba Graham Bell telefonu icat edebilecek mi? Eğer başaramazsa gerçekten çok kötü şeyler olur.